Merhabalar arkadaşlar. Size daha iyi anlatabilmem için önce Piper'ı çizdim. Uygulamalı olarak göstermek istedim. Ben arkadaşlar keçeli kalem kullanıyorum. Çünkü ben karakterleri bak bakmadan çiziyorum. Ezbere çiziyorum. Keçeli kalem kullanıyorum. Silme gibi bir durumum olmuyor. Keçeli kalemde böyle bir şey yok. Ama size önerim tabii ki silgi ve kurşun kaleminiz mutlaka olsun. Ben kırmızı kalem de şu anda kullanacağım. Çünkü bazı teknikler var, onları size anlatacağım. Siz cetvelle birlikte bura, yani benimki biraz ölçmeden olduğu için, ben kafadan çizdiğim için üç veya dört santim buraya verin. üç veya dört santim buradan, buradan ve buradan çizdikten sonra bir çerçeve çıkıyor ortaya. Bu çerçevenin içine karakterinizi çizeceksiniz. Şimdi ben burada size anlatmak için çizmiştim. Buraya temiz sayfama. Şimdi ben bunu çerçeveme yerleştirdikten sonra karakterimi çizmeye başlıyorum. Siz burayı oval bir şekilde, şu şekilde, ha, burada ovallik var ya, oval bir şekilde şöyle getiriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi başın üst kısmını çizdik. Sonra başın etrafına başlıyoruz. Böyle yuvarlak çekiyorsunuz. Birazcık daha yüzü oval bir şekilde yapıyoruz. Şimdi saç ayrıntısına gireceğim ben. Ölçümler çok önemli. Şimdi bu saç burada, şu kalemi kullandım daha iyi görün diye. Bu saç burada bitmiş. Buradan bir çizgi alıyoruz. Diğer saç nerede bitiyor? Birazcık daha aşağısında bitiyor. Bu saç arkadaşlar şuradaki kısım nerede bitiyor? Yani şöyle çizgi aldığım zaman diğer taraftaki kısım nerede kalmış? Birazcık daha yukarıda kalmış. Yani şu biraz daha aşağıda, bu biraz daha yukarıda. Ben de buradan bir çizgi aldığım zaman şurada bitmesi gerekiyor. Bu kaşın üst kısmıyla alt kısmına bir çizgi çektim. Bu kaşın şuradaki kısım üst tarafta kalmış oldu. Burası alt kısım tam doldurdu. Ama bu kaş birazcık daha şurada boşluğu görüyor musunuz? O boşluğu yapmamız gerekiyor resmimizde. Ben de çizgimi çektim.
Kaşı buraya yerleştiriyorum. Bu kaş buradan başlıyor. Biraz yukarı gidiyor. Evet. Buradaki gibi olmuş oldu. Şimdi göze de aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Gözde de aynısını yapıyoruz. Bir çizgi çekiyoruz. Buradan da bir çizgi çekiyoruz. Gözler birbirine denk. Aynı hizada çizilmiş. O zaman biz de yüz kısmı bitmiş oldu arkadaşlar. Gelelim elindeki objeye. Elinde bir tane obje var, değil mi? Şimdi bu objeyi nereye yapabiliriz? Kim, yani resim çiziyoruz. Diyorsunuz ki mesela kafasını çizdim ama objeyi şurada çizdim veya burada çizdim. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki resimde de ölçü diye bir şey var. Nasıl ayarlayacağız biz bunu? Telefonunuza veya bilgisayarınıza gözünüzle beraber veya elinizle beraber veya kaleminizle beraber bir çizgi çiziyorsunuz. Bakalım bizim objemiz nereden geçiyor? Evet, saçının tam şurasından geçiyor. Gördüğünüz gibi saçının tam burasından geçtiğine göre benimki de şuradan bir çizgi aldığımda tam şuradan başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi omuzlarda sıra. Kulağından bir çizgi aldığımızda omuz şurada olmalı. Çizgimizi aldık. Sonra gözümüzün aşağı gözden bir çizgi aldığımızda buraya kadar devam ediyor. Ben de arada size uygulamalı olarak anlatacağım. Yavaş yavaş çizmeyi öğreneceğiz. Tamam, buraya kadar çizdik. Peki Piper'ımızın eteği, eteği nerede bitiyor? Ona bir bakalım. Eteğinin ucundan bir düz çizgi aldık. Tam şuradan, yani ben şuradan bir çizgi aldığımda aşağıya doğru benim eteğimin kenarı şurada olmalı. Peki eteğimin diğer kenarı nerede olmalı arkadaşlar? Eteğimin diğer kenarı da şuradan, tabii siz bilgisayardan şu anda bakıyor olacaksınız çizmede.
Buradan geçiyor. Peki şuradaki boşluk ne kadar? İki parmak kadar bir şey. Yani benim şuradan iki parmak kadar bir şey şöyle düz aşağıya çektiğimde eteğimin ucu şuraya denk gelmiş oluyor. Tamam, bunu hallettik. Şimdi eteğimizin ucunu ölçtüğümüze göre çizmesi çok kolay. Buradan başlıyorum, buraya getiriyorum. Evet arkadaşlar, resim çizerken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hani ölçülü çizmek için veya kağıda düzgün yapabilmek için bunu yaparsanız size çok büyük kolaylık olur. Ama yavaş yavaş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.